Hemen devam ediyorum. Demiş ki çiçekli bir bitkinin hayat döngüsünün aşamaları numaralarla verilmiştir. Buna göre aşamaların sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak yapılmıştır diyor. Şimdi ilk başta tozlaşma olması gerekmez mi? Gerekir. Tozlaşmadan sonra ne olacaktı? Döllenme. Döllenmeden sonra ne vardı? Zigot vardı. Zigottan sonra ne olacak? Embriyo ve en son tohum, meyve. Tekrar ediyorum. Tozlaşma, döllenme, zigot, embriyo, tohum ve meyve oluşumu. O yüzden cevabın Ceyhan. Bu tarz sorular çok çıkar bu arada. İkinci soru. Aşağıdaki bitkilerden hangisinin üreme çeşidi diğerlerinden farklıdır demiş. A şıkkında çileği vermiş. B şıkkında e, ayçiçeği gibi bir çiçek vermiş. C şıkkında menekşe gibi bir şey var. D şıkkında da soğan tarzı bir bitki var. Şimdi bakıyorum hepsine. Baktım, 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 baktım. Farklı olan hangisi? Şimdi bir köklerine bakalım mı? Nasıl saçaklanmış bir kök değil mi? Nasıl saçaklı kök? Nasıl saçaklı kök? Ama B'ye baktığında kökü saçaklı değil. O zaman bunda bir farklılık olabilir mi? Kesinlikle var. O yüzden cevabın Bursa. Üçüncü soru. Tohumların insanların yaşantılarındaki kullanım alanlarıyla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi domates, dut, incir gibi meyveleri tohumları ile birlikte tüketiriz. Doğru, siz domatesin tohumlarını içinden ayırıyor musunuz? Hayır. Fındık, ceviz gibi bitkileri yediğimiz kısımları tohumlarıdır. Kesinlikle doğru. Ay çekirdeğinin tohumundan sıvı yağ elde edilmektedir. Evet, ayçiçek yağı vardır. O yüzden D şıkkı da doğru. dört. Bir öğretmen bitkilerde üreme, büyüme ve gelişme konusuyla ilgili öğrencilerine sunmak için bazı slaytlar hazırlamıştır. Öğretmen bu slaytların hangi slaytlarla hangi konuyu anlatacaktır diyor. Şimdi bakıyorsun çeşitli neyler var? Bitkiler var değil mi? Bir, bir tane hayvan görüyoruz, kuş görüyoruz. Ağzında bir tane tohum var. Değil mi? Tohum görüyoruz biz burada. Sonra yağmur yağmış, bunu görüyoruz. Sonra bir insanın bacağında burada neler var? E, polenler var, bunları görüyoruz. O zaman öğretmen burada ne anlatıyor olabilir? Öğretmen burada tohumun yayılma yolları, tohumun kullanım alanları değil, tohumun çimlenmesi değil. Tozlaşmaya yardımcı olan etkenler deseydi böyle gösterir miydi yoksa başka türlü mü gösterirdi? Başka türlü gösterirdi. Tohumun yayılma yolları, hani nasıl yayıldığını gösteriyor sana. Hayvanlarla yayılabilir, işte yağmurlu olabilir, bunları gösteriyor. O zaman tohumun yayılma yolları mı? Evet, tohumun yayılma yolları. Hemen bir sonraki test.
Birinci soru. Aşağıda bir bitkinin yaşam döngüsü yanlış verilmiştir. Buna göre hangi numara ile gösterilen, gösterilmiş şekiller yer değiştirilirse yaşam döngüsü doğru olur diyor. Şimdi hangisi yer değiştirirse bakıyorum. Allah Allah, burada çiçekten sonra meyve olması gerekmiyor mu yani elma? Evet, ilk başta o zaman şurada benim için ne olması gerek? Elma olması gerek. Çiçek çünkü elma. O zaman dört kesinlikle yanlış yerde. E, dört birin yerinde olması gerekiyorsa o zaman hangi ikisinin yer değiştirmesi gerekiyor? bir ve dördün yer değiştirmesi gerekiyor. Çünkü burada da ilk tomurcuklanacak kökten sonra burada ilk tomurcuk hali var. Yani bir ile dördün yeri yanlış. Basit bir soruydu. iki. Güzel soru. Grafikle. Gelişmiş bitkilerin tohumlarında çenek adı verilen yapılar vardır. Çenekler tohum çimlenirken embriyonun besin ihtiyacını karşılar. Buna göre tohumun çimlenerek genç fidenin oluşmasına kadar geçen sürede tohumdaki besin miktarı aşağıdaki grafiklerden hangisinde gösterilmiştir diyor. Ne diyor şimdi? Bakalım. Bana demiş ki şurada. Evet, gelişmiş bitkilerin tohumlarının çenek adı verilen yapım, yapı var. Çenekler tohum çimlerindeki embriyonun besin ihtiyacını karşılar. Çenekler tohum çimlenirken embriyonun besin ihtiyacını karşılar. Grafikte ne varmış? Tohumun çimlenerek genç fidenin oluşmasına kadar geçen süre varmış. Buna göre besin miktarını soruyor değil mi bana? E besin miktarı şimdi bu. Ne oluyor? Çimlenmeye başlıyor. Çimlenene kadar diyor. O zaman besin miktarı sabit kalmaz. Besin miktarı artmaz çünkü ben çimleniyorum. Ben bunu kullanacağım. Burada azalmış sonra artmış. Burada tamamen azalmış. Şimdi diyor ki genç fidenin oluşmasına kadar süreyi sorduğu için bana ben besini hep kullanmaya devam edeceğim. O yüzden cevabım A şıkkı olacak. Geldim üçüncü soruya. İki özdeş saksı bitkiyle deney yapacak bir öğrenci aşağıdaki düzenekleri hazırlıyor. İkisinde de sıcaklık yirmi derece Celsius, su verilecek, su verilecek, ışık miktarı az, ışık miktarı çok. Bu düzeneklerin bulunacağı ortamlar hakkında bilgiler verildiğine göre bu öğrenci hangi soruya cevap aramaktadır? Güzel soru çeşidi, düşündürücüdür. Hangisine cevap arayacak şimdi bu? Sıcaklık bitki gelişiminde etkili midir? Şimdi sıcaklık ikisinde de aynı olduğu için sıcaklığı etkilemez. Büyüme için su gerekli midir? İkisine de su verdiği için B şıkkı da etkilemiyor. Işık miktarının büyümeye etkisi var mıdır? Işık miktarı birinde az birinde fazla olabilir diyorum. D'ye de bakalım. Bitkiler solunum yapmak için oksijen kullanır mı? Alakası bile yok. O yüzden cevabın Ceyhan oldu.
Dördüncü soru. Bir öğrenci aynı ortamda fasulye tohumlarını kullanarak aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlıyor. Çok yapmışsınızdır bu fasulye deneyini. Bu düzenekler kullanılarak sonuçlarından hangisine ulaşılabilir diyor. Şimdi kapalı bir kap, nemli toprak, kuru toprak. Kapalı kap var, nemli toprak, ağzı kapalı. Yine nemli toprak var, ağzı açık. Kuru toprak var, ağzı açık. Bu düzenekler kullanarak hangi yorum yapılabilir diyordu. Şimdi çimlenme için oksijen gereklidir. Oksijen gereklidir. Bak bunun ağzı kapalı. O zaman bu yorumu yapabilir miyim? Yapabilirim. Bir de burada kuru toprak var zaten. Su çimlenmeyi etkileyen faktörlerdendir. Kuru toprak, nemli toprak, toprak. Evet, çimlenme için ne gerekli? Su gerekli. O zaman iki de var. Uygun sıcaklık çimlenme için önemlidir. Burada sıcaklıkla ilgili bir bilgi vermiş mi? Vermemiş. E ben bu deneye bakarak bu sonuca ulaşabilir miyim? Ulaşamam. O yüzden cevabım ne olacak? Bursa olacak. Evet kuzucuklarım, devam ediyorum. Üçüncü videoda görüşmek üzere.